Bu komik değil mi?
Komik mi bu ya?
Komik değil mi bu? Buna ben cevap bile verme ihtiyacı hissetmiyorum. Çünkü neden? Çünkü neden biliyor musun? Çünkü hoca bunu mahsus yapıyor şu an.
Ahmet Hoca bak gülmedi, adam sırıtmadı bile. Komik.
Hakikaten bu komik değil mi? Abi ben nereye geldim ya?
Oo, çok kritik.
Beyler, sizin fare tuttuğunuz yerde ben kedi öpüyordum.
Yuh be, yuh be abi be. Yuh be abicim be. Ben nasıl bir atasözü ilk defa duydum.
Ben de bu atasözünü Hayır, hayır,
Sizin fare olduğunuz Sizin fare tuttuğunuz yerde
Ben
Hala anlamadınız. Allah kahretsin sizi ya. Allah kahretsin, gidiyorum ben. Vallahi gidiyorum. Bu kadar salaklığa tahammül edemeyeceğim. Ananı avradını bilmem ne yapayım seni. Bir dakika dur dur. Ananı avradını bilmem seni ne yapayım.
Diyor ki I am sick. Hastayım.
I am sick.
Ne? I am sick. Hastayım diyor.
Ha, hastayım. Yani.
Başka bir yere
Barcelona diyor ki Barcelona
Türkiye Futbol Federasyonu Başkanı Sayın Yıldırım Demirören'in Ahmet Çakar'la ilgili bir açıklaması var.
Oo, çok kritik.
Ya müthişsin sen ya var ya. Ya var ya Rasim, gel bir sarılayım, hakikaten yıldızsın ya.
Aa, hocam bizi kıskan. Hocam bizden gördüler.
Kardeşim benim ya.
Sinan ne oldu ya?
müthişsin dedi ya. Hayır.
Sinan ne oldu Bir dakika, bir dakika.
Ama bu çok güzel biliyor musun? Ama ne olduğundan haberi yok biliyor musun Rasim'in?
Evet,
Ya şu an neyin ne olduğundan haberi yok.
Oo, çok kritik.
Değil mi? Çocuklar görüyorsunuz değil mi?
Ver müziği.
Bir dakika.
Ver müziği.
Bak sen Mike Tyson diyorsunuz değil mi? Bak bak yapabilir mi Mike?
Ver müziği. Abi,
Bak bak tak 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 bak. Ne Mike'ı be? Mike kim ya? Bak bak tak tak tak. Bak bak.
Söylüyor sana.
Sinan sen hariç, Apo hariç, Ertem ve Rasim dünyada yokken ben mala vururdum.
Mala biliyor
Abi bir dakika.
Mala vurmanın ne olduğunu bilir misiniz?
Hocam bir dakika.
Mala abi elindeki maladır.
Mala vurmak.
Elindeki maladır abi. Ne oluyor Allah'ım ya? Mala, elindeki maladır o. Sıvanın, bakın o sıvacı
31.